Selamlar. Ben Abdülkerim Kerimoğlu, yeni videoyla karşınızdayım. Şu an bir oyundayız. Yukarıda yazıyor, görüyorsunuz. Black Motor Racing diye bir tane oyun. Burada istediğiniz gibi oyundan çıldırabilirsiniz. Hadi gelin oyuna geçelim. Ben bu motoru açmıştım çünkü bu oyunun YouTube kanalı var. Ve ben abone olduğum için tabii bu motor bana geldi. Ve şimdi çarpıncı rekor geliyor ama saniyede. City deyince mavilerden araba falan gidiyor. Rice deyince arabadan sıyrılmaya çalışıyoruz. Bu seferlik ben Rice diyeceğim. Ve ne oluyor arkadaşlar? Reklam girdi. Hemen şimdi geliyor. Evet arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Basıyoruz. Hop. Artık bak. Evet, full hız gidiyorum arkadaşlar. Ah be, çarptım arkadaşlar. Çok kötü, çok kötü kaza yaptığım için arabadan çarptım. Ve mis gibi de yere düştüm. Gerçekten çok saçma bir şey oldu. Bu sefer daha hızlı gideceğim ve çarpmadan gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Burada yavaşlıyoruz çünkü buradan atlarsak ölebiliyoruz. Hızlı gidersek tabii öleceğiz. Ama biz full basacağız yine de. Hızlı dikkat edin bak. Ben bazen çok hızlı gidiyorum. 500 hızlı belki geçemem. Ama çarptık ya, bu ne ya? Çok garip oluyor. Bir dakika video kaldı. Ama çok kötü bir şekilde çarpıyoruz. Çarpmamak için elimizden gelen şeyleri yapacağız arkadaşlar. Ne olur. Ama ne olur like atmayı unutmayın. Ama çok hızlı gidiyor şimdi. Başka motorlar da oynayacağız şu an. Başka motorlar da oynayacağız. Bu yavaşlıyoruz. Yavaşlayınca öldük. Bu ne arkadaşlar? Çok saçma bir şey oldu. Ama gerçekten çok saçma bir şey. Hep reklam giriyor. Bu ne ya? Olsun arkadaşlar, biz keyfimize bakalım. Şu anda arabayı sürüyorum. Elim kaydı arkadaşlar. Başka yere bastığım için elim kaydı ve kaybettim. İstediğiniz oyun videolar gelecek. Daha bekleyin birazcık. Şimdi başka motorlarla oynayalım diyorum ben. Teklif geldi. Hayır. Bu da güzel. Bununla oynayalım bir tur. Right diyelim. Şimdi oynayacağız. İstediğiniz şeyler gelebilir yani. Hadi bakalım basalım. Oo, bu motor da bayağı güzelmiş arkadaşlar. Bayağı güzelmiş bu.
Bu motoru sevdim. Bu arada bu motoru sevenler var ya, yorumlara beğendim yazsın. Şu an ben gidiyorum. Şu andaki şeyi çarpmamaya çalışıyoruz. İtfaiyeler gelmiş, arabalardan kaza olmuş. Yani o arabalar çok fena yanıyor, inşaatlar oluyor. Bazen polisler geliyor arkadaşlar. Beklemediğiniz şeyler oluyor. Aa, polis geldi, polislerin eline çarptık. Bir şey olmaz arkadaşlar. Polisler peşimize takılmıyor sonuçta. Hadi bakalım şimdi videolarımızı çekmeye devam edelim. Yavaşlıyoruz. Arkadaşlar bu arada şu büyük geriye gösteren geriye gitmektir. Şu kırmızı da yani çok küçük olan şey geriye gitme işareti, o da durmaktır. Kırmızı ışıkta geçiyoruz. Polisler var, polisleri takılmıyoruz. Ve devam ediyoruz. Bu arada bu oyunda istediğiniz gibi sürebiliyorsunuz. Ha arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Sakınlıkla kaçırmayın. Arkadaşlar birazcık da oynayalım. Hadi bakalım yolumuza geçelim.
Videoyu durdur, öyle devam et.
Evet arkadaşlar reklam girmiştik. Reklamdan çıktık. Şimdi oyunumuza bir daha girdik. Şimdi polis gidelim. Bu arada motorda tekerlekler çıkıyor yukarı. O çok saçma geldi bana. Bu arada önümüze tren çıktı. Ben basacağım yine de, bakalım ne olacak. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Ama ben yine basacağım. Ama şimdi öldüm. Öldüm evet. Evet öldüm yine ya. Bu nasıl bir şanssızlık? Kim bilir, belki en çok bilinmeyen şanssızlıktır bu. Evet arkadaşlar basmaya devam edelim. Hemen basıyoruz arkadaşlar. Buradan ne güzel basış şekli geliyor arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar basıyoruz. Şu an teker üstü yapacağım. İyi izleyin beni. Yeah! Teker üstü. Buradan karanlık. Çok kötü bir kaza. Bu nasıl bir kaza arkadaşlar? Çok garip bir kaza oldu. Ve çok garip yani. Çok garip bir kaza yani bu. Bu kadar beklenmedik bir kaza girmedim ben hayatımda. Bu arada hadi basmaya devam edelim. Ama bu arada çok, çok sıkıcı olmuyor arkadaşlar. Çok eğlenceli oluyor bunları yapmak gerçekten. Çok güzel basıyoruz.
Hop. Ah! Sıyrılamadık arkadaşlar. Diğer videolar da gelecek. Sakın kaçırmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de oynayalım. Ben gitti yine. Hadi bakalım. Hadi basalım da. Bundan sonra bir tane daha oyun oynayacağım. Böyle de basalım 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 basalım. Çok çok eğlenceli oluyor arkadaşlar bu arada. Oğlum önümü kesme ya. Bak şunu sinirleniyorsunuz arkadaşlar. Ön kesme, ön kesme, ön kesme çok sinirlenme. Ön kesme sinirlenme demek. Ama çok sıkıcı olmuyor ya. Çok eğlenceli gerçekten. Yukarıdaki reklamlar bana çok kötü geliyor. Çok saçma bir reklamlar var yukarıda. Ay baklava gibi yorumlar var ya. Nasıl bir baklava yorumlar? Şimdi menü işine.
68 abonesi var.
Hadi bakalım. Şu an başka motorlarla oynayacağım.
Bak seni kaleci.
Şöyle. Şeyle oynayalım.
Evet, büyük oyuncular.
Polis şeyiyle, polis motoruyla. Sanki ön kaldırıyoruz. Bu ne ya? Sanki ön kaldırıyoruz. Arkadaşlar elimizi açalım. Hadi. Zilleri de açtık. Herkes bize distansını ve önümüze çıkabilir. Önümden çıkıp. Uy ne zıpladım.
Adam değil mi o?
Tekerlekler kalır. Çarptık arkadaşlar, ne oldu ya? Çarptık. Bu nasıl oldu? Gerçekten çok saçma. Ve restart diyoruz. Ve oynamamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Oynamak çok güzel. Zillerimizi de açalım bir daha. Evet arkadaşlar. Çok önemli gidiyoruz. Teker üstü yapalım biraz. Teker üstü, teker üstü, teker üstü yapıyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz bu arada. Diğer videolar geliyor. Ama bir de hani bazı film sahneleri oluyor ya. Gelirken bir yana kayarken bir kaza oluyor. Ya nasıl görünüyor lan burada? Hadi karanlıkta kalıyor. Çok saçma bir şey. Bir kez de şöyle geç kaytarmış gibi tekerlek kaldıralım. Zilleri bir daha açalım. Evet, yanında mavi ışıklar yanıyor. Neden kırmızı ışık yok? Burada çok iyi. Çok iyi zıpladık. Uy neler neler geçtik. Neler. Uf.
Şöyle gidiyoruz lan. O arkadaşlar çok garip bir şey. Nasıl yaptık bunu ya? Şimdi 120 skorumuzla şimdi gidip bu rekoru geçmeye çalışacağız ama ilk başta birazcık motorumuzu değiştireceğiz arkadaşlar tabi. Bu motor güzel ama reseteceğim. Bununla başlayalım ya. Bu sefer de Rice'la devam edelim. Rice'la devam ediyoruz. Hadi basalım biraz. Bu da çok güzelmiş arkadaşlar. Burada istediğimiz kadar basabiliyoruz. Bak tekerlek kaldırın, istediğinizi yapın. Çıldırın işte. Ama tek şöyle yanlara falan gitmeyin. Bak çarptık yine ya. Masaya. Gidelim arkadaşlar. Çok heyecanlı gidiyoruz. Ama çok güzel yani arkadaşlar. Ama çarptık yine de. Nasıl bir çok güzel bir video olacak. Onu ben de inanamıyorum. Ama biz bu videomuzu güzel yapmaya çalıştık. Gerçekten çok güzel uçuyoruz. Şimdi şu arkadaşlar. Şimdi birazdan kaza yaparsam şey göstereyim arkadaşlar size. Çarpış anımı ve uçuşumu göstereceğim size arkadaşlar. Şu an istediğimiz kadar basıyoruz. 120 skorumuzu geçmeye çalışıyoruz. Ben 120'ye geçmeye çalışıyorum. Ay arkadaşlar ölüyorduk. Ölmedik. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada basa basa gidiyoruz. Basa basa. Şimdi burada arkadan gidiyoruz. Ve uçuşumuzu yapıyoruz. Çok güzel. Polisler el sallıyor bize. Ben yerde durmayacağım. Diyorlar ki durun lan durun durun yavaş gidin yavaş yavaş diyor ama ben yine de basacağım. 120 119 oluyor. Ya bu kadar hız böyle oluyor. Bu ilk motor arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Ama motoru yani istediğiniz kadar zıplayabiliyorsunuz. Zaten öldüm. Ve şimdi size uçuşumu göstereceğim için. Ha, Reset TC yazıyor ve onun yanında bir tane bir şey var arkadaşlar. Orada çarpışanımı ve düşmanımı gösteriyorlar. Ne olur videoda buna dikkat edin. Geriye sarıp bir daha videoya bakın. Oradan benim gitmeliğime bakın. Ve hoşça kalın. 138 skorla size ağırlıyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki video için görüşmeler. Görüşürüz.